Porsche motoru 3002 senteyi krank kasnağından şu şekilde görebileceğiniz şekilde görüyorsunuz zaten. Bir de eksantrikleri şu şekilde şu lamayı sokuyorsunuz böyle. Buraya geçecek şekilde, buraya geçecek şekilde. Ve şurada nokta yapmışlar ama onların yapması pek bir şeyi değiştirmiyor. Biz orijinal noktalara göre bakacağız. Zaten vanusların şu ok işaretleri görüyorsunuz. Şu ok işaretleri şu şekilde, şu yarığa bakacak şekilde olacak. Şu şöyle. Bu tarafta aynı. Şurası şuraya bakacak şekilde ve sarı baklalar ok işaretlerine şöyle. Daha önceden de vanusu işaretlemişler, şöyle noktalamışlar ama demek ki bilmedikleri için şu şekilde. Bir de şu var. Şunu da göstereyim ben. Şu içeride gördüğünüz gibi bakın orada bak hem bir çizgi var hem de kasnakta bir ok işareti var. Onu getiriyorsunuz. Şu gördünüz mü? Şu şekilde bu da gelecek şekilde bu ok işareti aşağı bakacak. Ve burada krank kasnağı da arka olan krank dişlisinden şu şekilde bak, bu dişlilerin birisinde bak şöyle yarıklı var. Bu şekilde şu çizgiye bakacak şekilde dümdüz. Zaten ilk baktığınızda anlarsınız. Şu şekilde.